Merhabalar. Bugün Tülay arkadaşımızla size ilk birinci vitesle nasıl kalkılır, birinci dersimizde neler yapılır onu göstereceğiz. Şimdi Tülay'cığım merhaba. Şimdi araca oturdun, kemerini taktın.
Merhaba.
Kemeri taktıktan sonra vitesimizi 1'e alıyoruz.
Vites 1'de.
Daha sonrasında nasıl kalkış yapıyoruz Tülay? Bakın, el freni indirip debriyajdan yavaş yavaş.
El freni indirip debriyajdan yavaş yavaş ayağımızı çekerek, tabii frenle tutuyoruz aynı zamanda.
Peki debriyajdan ayağımızı çekme noktamız neydi?
Yarım.
Yarım debriyaj diyoruz ona biz. Çok güzel. Evet, yarım debriyajı nasıl anlıyoruz? Kavrama noktası diyoruz ona biz arkadaşlar. Kademe kademe, evet çok güzel. Bakın kademe kademe kaldırdı. Freni bırakıyoruz. Bakın araba hareket etmeye başladı. Evet, çok güzel. Durabilirsin Tülay. Arkadaşlar durduğumuz zaman da mutlaka debriyaja tam basıp frene yumuşak bir şekilde dokunacağız. Şimdi ben benim tarafıma geçeyim. Size biraz da oradan tanıtım yapayım. Bakın. Benim tarafımda da ne var? Bu fren arkadaşlar. Bu fren. Buradaki debriyaj. Bizde gaz olmuyor hocaların tarafında. Sizin tarafınızda gaz var. Şimdi Tülay bir de size yavaş yavaş viteslerimizi ne zaman atmamız gerekir onları söylesin. Şimdi birinci vites kalkış vitesimiz.
Kalkış vitesi.
Daha sonra biz bunu uygulamalı şekilde size gösterelim. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci viteste kalkış ve daha sonra viteslerimizi nasıl yapmamız gerektiğini Tülay size uygulamalı bir şekilde gösterecek. Şimdi Tülay sola sinyal verdin.
Sinyal veriyoruz.
Vitesini bir aldın değil mi Tülay'cığım?
Evet.
Evet. Şimdi yavaş yavaş kalkıyor Tülay. Çok güzel. Kalktık bakın birinci viteste debriyajı yavaş yavaş çekerek kalktı. Daha sonrasında biraz ilerledikten sonra devremizi aldırıyoruz. Daha sonra hemen kaça çekiyoruz?
2'ye.
2'ye. Çok güzel. Bakın 2'ye çektik. Evet.
Araba 1'le gitmiyor çünkü.
Araba 1'le gitmez. Bir kalkış vitesi. Ama durduğumuz zaman mutlaka 1'e almamız gerekiyor. Evet, şuradan dönelim gelelim Tülay'cığım. Kavşaktan. Kavşaktan nasıl dönülür? Bir de onu görsün arkadaşlarımız.
Sinyal veriyoruz.
Sola sinyal verdik. Arkayı kontrol ettik.
Frenle yavaş.
Evet, frenle yavaşlıyoruz. Bakın vitesimiz hala 2'de arkadaşlar. Güzel. Devam ediyoruz.
Bugün Niğde çok karlı ve soğuk. Hava buz gibi. Ama biz sizin için bu videoyu hazırladık. İnşallah faydalı olur. Tülay arkadaşımız da bugün sınava girecek ve hazırlanıyor. Ve inşallah ilk sınavda geçecek o konumda çünkü.
İnşallah.
Şimdi ikinci vitesteydi aracımız. Biraz daha hızımızı arttırınca ne yapıyorduk Tülay'cığım?
3 alayım.
Bir 3'e al bakalım Tülay. Görsün arkadaşlarımız. Evet, çok güzel. Üçüncü vitesi aldık. Daha sonrasında arkadaşlar bakın burada bir kalabalık oluştu. Buraya yaklaştığımız zaman yavaşlıyoruz. Frene dokunuyoruz. Hafif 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 hafif.
Vitesi 2'ye alıyorum.
Evet, çok güzel. Vitesi 2'ye aldık. Dönüşe geldik çünkü dönüş yapacağız. Yavaş yavaş dokunduk frene. Çok güzel. Evet. Sağda bir duruş yap bakalım Tülay'cığım. Sağ sinyalini ver. Nasıl duruyor? Bakın arkadaşlarım nasıl duruyor. Dururken ne yaptın Tülay?
Debriyaja basıp yavaş yavaş gaz.
Debriyaja sonuna kadar bastık. Yavaş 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 frene dokunduk. Çok güzel.